Evet sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Ağustos ayında sizleri neler bekliyor? yedi tane kart açacağım arkadaşlar. Ve bu kartları sizler için yorumlamaya çalışacağım. Kartlarımı karıştırırken arkadaşlar özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki şu an Venüs Retrosu'ndayız. Ve Ağustos ayında da biliyorsunuz Merkür Retrosu başlayacak ve Eylül sonuna kadar devam edecek bu retro. Arkadaşlar bu aralar özellikle imza gerektiren işlerden uzak durursanız size tavsiyem, evlilik olur, boşanma olur, noter işleri olur, banka işleri olur. Yani imza gerektirebilecek, ortaklık olur. İmza gerektirebilecek bütün işlerden uzak durmanızdır tavsiyem ve hiç değilse Merkür Retrosu bittikten sonra da bir üç gün beklerseniz bu döngünün tamamlanması için, ondan sonra elektronik aletler alabilirsiniz. Yani bu dönem e, elektronik aletler, Merkür aslında elektronik aletlere de bayağı etki ediyor. Yani aldığınız cihaz bozuk çıkabilir, aldığınız cihaz çabuk bozulabilir vesaire. O yüzden elektronik de alırken birazcık dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sevgili yengeçler, İlk kartımızdan başlayalım. İlk kartımız büyücü kartı arkadaşlar. Bu kartın özelliği arkadaşlar yeni bir başlangıç, fikir ve girişim ve kartın en önemli kelimesi arkadaşlar şu: ilk adımı at, bekleme. Aklınızda herhangi bir plan, girişim planı varsa bununla ilgili gönül rahatlığıyla girişim yapabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar terfi alabilirsiniz. Ee, patronunuza bazı konularda açıklamalarda açıklamalarda bulunabilirsiniz. Topluluk önünde konuşabilirsiniz. Ne bileyim işte bir meeting olur. Meeting derken yani meeting, özür diliyorum İngilizce, yani insanların önünde bir seminer olur vesaire. Konuşacağınız ve etki edeceğiniz bir dönem arkadaşlar. İkinci kartımızı açalım bakalım. Sevgili yengeçler için. Hadi bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar kılıçların sekizlisi. Arkadaşlar bu dönem kendinizi birazcık kısıtlayabilirsiniz ve kendi seçimlerinizin sonucunu yaşayabilirsiniz bu dönem. Yeni bir bakış açısı kazanabilirsiniz olaylara karşı ve e, korkularınızı yenip aslında kendinizi birazcık daha özgür bırakabilirsiniz sevgili yengeçler. Hadi bakalım üçüncü kart.
Üçüncü kartımızı da çekelim. Evet, üçüncü kart ne gösterecek bakalım sevgili yengeçler için. O Aşıklar kartı arkadaşlar. Aşıklar kartı birçok şeyi sembolize eder aslında arkadaşlar. Bu dönemde yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bir ortaklık kurabilirsiniz. Arkadaşlarınızdan veya sevdiğiniz kişiden destek görebilirsiniz arkadaşlar. Ve ikinci ekstra bir işe başlayabilirsiniz. İkinci bir iş için teklif alabilirsiniz sevgili yengeçler. Dördüncü kartımıza geçelim sevgili arkadaşlar. Bakalım dördüncü kartımız bize ne verecek sevgili yengeçler için Ağustos ayı için. Arkadaşlar, dünya sonuçlanmamış bir olayınız varsa, durumlarınız varsa bu sonuca ulaşacaktır. Sonuca olacak, ulaşacaktır ve zaferle sonuçlanacaktır arkadaşlar. Terfi alabilirsiniz bu dönem ve bir de arkadaşlar askıda kalan herhangi bir işiniz varsa bununla ilgili bir karar ve vermeli, vermelisiniz. Böyle bir şans çıkacak önünüze. Bitirmelisiniz ya da başlamalısınız arkadaşlar. Şöyle e, kısacası arkadaşlar bu kartın ana teması bir sonraki level hayatınız için zafer ve sonuç arkadaşlar. Evet sevgili yengeçler, beşinci kartımızı bakalım çekelim. Ne çıkacak beşinci kartta? Hadi bakalım. Beşinci kart denge kartı arkadaşlar. Birazcık daha optimist olabilirsiniz bu dönem. Daha sakin olacaksınız ve hayatınızda daha dengeli ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş iyiye dönüş kartıdır bu. Ve e, nasıl söyleyeyim size? Eğer bir rahatsızlığınız varsa sağlığınıza kavuşmayı da temsil eder. Ve ileriye bakışı da temsil eder arkadaşlar. Evet. iki, dört, beş oldu. Altıncı kartımızı açalım sevgili yengeçler için. Sevgili yengeçler gayet iyi aslında yani. Terfi var. Rahatsızlar için sağlığa kavuşma var. Yani daha ne olsun? Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Sevdiğiniz birin, birinden e, destek görebilirsiniz. Yani daha ne olsun? Hadi bakalım. Altıncı kartımızı açalım sevgili yengeçler.
Seven of Swords diyor. Kılıçların yedilisi sevgili arkadaşlar. Bu dönemde çok stratejik ve taktiksel davranabilirsiniz bazı konularda. Ve arkadaşlar bu dönemde kabaca söylemek gerekirse birazcık çenenizi kapalı tutacaksınız. Yaptığınız işlerden kimseye bahsetmeyin olana kadar bu dönemde özellikle. Ve arkadaşlar ayrıyetten bakın, kılıçların yedilisi şöyle söyleyeyim size, hırsızlık, dolandırılmayı da temsil eder. O yüzden e, internet üzerinden alışveriş yaparken veya işte telefonla e, biliyorsunuz çok popüler dolandırıcılık. Bu konulara dikkat ederseniz veya herhangi kontratla alakalı bir işiniz varsa kontratta gözünüzden kaçabilecek bir şeyler olabilir. O yüzden bunları da kontrol ederseniz e, benim size tavsiyemdir arkadaşlar. Evet sevgili yengeçler, son kartımızı açıyoruz bakalım. Son kartımız ne olacak? Sevgili yengeçler için. Bakalım. Sevgili yengeçler için son kart. Oo! Kılıçların üçlüsü sevgili arkadaşlar. Bu dönem birazcık kalp kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Fakat arkadaşlar e, aldat, aldatma haberi, bir şeylerden şüpheleniyorsunuzdur. Bunlar gün yüzüne çıkabilir. Yani bir aşk üçgeni içinde bulabilirsiniz kendinizi. Arkadaşlar iş arkadaşlarınızdan tartışma yaşayabilirsiniz. Arkadaş ortamında bir tartışma yaşayabilirsiniz arkadaşlarınızdan. Fakat arkadaşlar bakın, e, çoğu kişi bu karttan korkar aslında. Fakat bu kart nasıl bakarsanız, yani eğer e, bir kalp kırılması veyahut cefa yaş- yaşıyorsanız e, toparlanacaksınız. Ve bu evrenin size aslında bir sinyalidir arkadaşlar. Demek ki siz daha iyisini hak ediyorsunuz ki başınıza böyle bir olay geldi. O yüzden kafaya takmayın. Her zaman pozitif düşünün. Sevgili yengeçler, Ağustos ayı için yorumlarım bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.